Herkese merhabalar. Ben Özlem Tiryakioğlu, özel eğitim uzmanıyım. Her gün birçok kanalla yaptığım özel çocuklarla olan etkinliklerimi, farklı etkinliklerimi yine özel çocuk aileleri ve eğitimcileriyle paylaşarak en azından onlara fikir vermeye çalışıyorum, yardım etmeye çalışıyorum. Bu pandemi döneminde hemen hemen hepimiz çok fazla kısıtlandık. Artık çocukların eğitim almayla ilgili ciddi sorunları var. Dolayısıyla özellikle kapalı ortamda kalmak zorunda olanlar için bir nebze de olsa yardımım dokunursa mutlu olacağım. Ancak Facebook beni engelliyor ve yardım edebileceğim kişilere ulaşmakta zorlanıyorum. Çünkü gün içinde ulaşabilmek adına bazen 70'e yakın paylaşım yapıyorum. Eğer YouTube kanalına üye olursanız ve oradan düzenli takip ederseniz her gün hemen hemen mutlaka bir paylaşımım var ve eminim ki sizin işinize yarayacak bir paylaşımım da olacaktır. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. 2021 bize ve tüm dünyaya çok daha huzurlu, çok daha sağlıklı bir yıl getirsin diliyorum. Sevgilerimle.